Selamlar, selamlar. Öyle yapsak nasıl olur? Selamlar. Kendi kendime eğlendim. Öncelikle selamlar. Kanalda yeni başlayanlar için rehber videosu mevcuttu. Bunun güncel halini çekmek istedim çünkü genişleme paketi geldi. Sezon 7'deyiz ve içerikleri şöyle bir toparlamak istedim ki daha rahat anlaşılsın diye. Konu konu ilerledim. Hepsinin de time kodunu vereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. İyi seyirler. Öncelikle oyunun genişleme paketine sahip değilseniz rün sistemi, paralı askerler, yeni harita ve hikaye satın alanlar için geçerli. Bu paketi indirimle almanızı tavsiye ederim. Ya da genişleme paketinin içeriklerini daha detaylı öğrenmek istiyorsanız da kanalda videosu mevcut. Hangi paketi alacağım diye soracak olursanız standart paketi alabilirsiniz oyunla beraber olan. Diğer paketler platinum verir, kozmetik verir. Kozmetiklerle bir işiniz yoksa dediğim gibi standart paketi alıp geçebilirsiniz. Oyunu Steam'den aldıysanız veya alacaksanız aldıktan sonra Blizzard hesabınıza bağlayın. Daha sonrasında sorun yaşayabilirsiniz. Karakter seçim ekranında aşırı zoru seçerseniz bir kere ölme hakkınız var. Ölürseniz karakteriniz silinir. Sezonluk açarsanız silinme durumu yok. Oyunun ana mantığından bahsedeyim. Bu oyun sezonluk oynanıyor. Yani sezon 3-4 ay sürüyor. 3-4 ay sonra yeni bir meta çıkıyor. Karakterler güçleniyor. Farklı yetenekleri gelebiliyor. Sezonun teması değişebiliyor. O yüzden sıfırdan başlıyoruz her sezon. Bunu bilin. Oyunun hikayesini oynamadıysanız mutlaka oynamanızı tavsiye ediyorum. Kaliteli ve güzel hikayesi var. Hikayeyi komple atlamak isterseniz seçeneklerden seferi tamamlanmış şekilde başlayı seçebilirsiniz. Çeşitli zorluk seviyeleri var ve seviye ilerledikçe buraları açmanız mümkün. İşkence seviyelerini açmak için 60 seviye olmanız gerekiyor. İşkence 1'de zırhınız ve direnciniz %25, İşkence 4'te zırhınız ve direnciniz %100 olarak düşmektedir. Yani eşyalarınızı bu işkence seviyesine göre ayarlamanız gerekiyor. Zorluğu seçip oyuna başlıyoruz. Sezon 6 ile beraber yeni genişleme paketiyle karakter seviye sistemi değişti. Karakter seviyesi 100'den 60'a düşürüldü. 60 seviyeden sonra gördüğünüz mavi olan seviyeye geçiyoruz. Paragon yani mükemmelliyet seviyesi kazanıyoruz. 300'e kadar devam ediyor. Toplamda 5 Paragon sayfasına sahip oluyoruz. Yeni karakter açtığınız zaman da bu mavi Paragon seviyesi yeni karakterinize aktarılıyor. Sadece 60 seviyeye kasmanız yeterli. İlk defa oynuyorsanız haritada sizde çoğu yer sisli görünecektir. Yapmanız gereken hem haritanın her bölgesini bulmak ve gösterdiğim Lilith'in sunaklarını bir an önce toplamak. Bir kere yapıyorsunuz, bir daha yapmanıza gerek kalmıyor. Bu sunaklar o yüzden çok önemli. Yani yaklaşık olarak oynamanıza da bağlı bir 3-4 saate bulursunuz hepsini. Ek olarak genişleme paketiyle gelen haritada Akarat'ın ilkesini de toplayın. Haritadaki bölgeleri açarken de geçiş noktalarını almayı unutmayın. Işınlanmanız kolay olacaktır. Bu sunakları topladıktan sonra haritayı açıyoruz. W tuşuna bastığımızda da bölgedeki ilerlememizi kontrol edebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi al seçenekleri açılmış, diğerlerinde zaten kilitli olarak görünüyor. Buradaki geçiş noktalarını, kaleleri, zindanları yaptığımızda veya Lilith'in sunaklarını bulduğumuzda, bölgeleri keşfettiğimizde ekstra puanları, bonus TP'leri ve mükemmelliyet puanlarını, yetenek puanlarını kazanabiliyoruz. Burayı da kontrol etmeyi unutmayın. Sitede filtreyi kullanarak sunakların yerlerinin nerede olduğunu, toplam kaç tane olduğunu bu filtreyi kullanarak öğrenebilirsiniz.
60 seviye olduktan sonra işkence 1'i veya işkence 4'ü nasıl açabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Haritada Cerrigar'a gelmeniz gerekiyor. Cerrigar'da Ruh Mangalı denilen bir yer var. Burada Torment 1'i açıyorsunuz, Torment 2'yi açıyorsunuz, 3 ve 4 diye gidiyor. Seviyelerini de ekranda gördüğünüz gibi gösteriyorum. Buranın mantığı da açtığınız zaman size 15 dakika süre veriyor. 15 dakika içerisinde boss'a kadar geliyorsunuz. Boss'u da öldürdükten sonra eğer süreniz de varsa zaten bitirmiş oluyorsunuz. İşkence seviyesini de açmış oluyorsunuz. Haritaya tekrar dönelim. Haritada bir sürü ikon olduğunu görüyorsunuz. Bu ikonların bazıları kırmızı çerçeveli. Bunları tamamladığımızda kötücül iyilik dediğimiz puandan veriyor. Üzerine imleci getirdiğinizde kaç puan verdiği yazıyor. 1, 3 ve 5 puan olmak üzere 3 çeşit var. 10 puana ulaştıktan sonra fısıltı ağacına gidip ödül sandığı alabiliyorsunuz. Bir süre sonra yapmaya devam ederseniz bu sandık efsanevi sandığa dönüşüyor. Aynı yere ışınlanmak istiyorsanız burayı favori işaretlemeniz gerekiyor. Haritada buranın ışınlanma simgesine sağ tıklıyorsunuz ve favori işaretlemiş oluyorsunuz. Bunu değiştirmek isterseniz aynı yöntemle farklı bir simgeye sağ tıklamanız yeterli. Öncelikle Aspect nedir? Üzerimizdeki efsanevi veya nadir eşyalara damgaladığımız çeşitli güçlendirmeler sağlayan bir sistem. Codex of Power adı verilen sistem sayesinde belirli aspectleri kalıcı olarak saklayabilir ve nadir ya da efsanevi eşyalarına ekleyebilirsin. Eşyalar üzerinden çıkarılan aspectler okultist aracılığıyla başka bir ekipmana uygulanabilir. Aspectlerin türleri, her aspect belirli bir ekipman türüne uygulanabilir ve farklı avantajlar sunar. Haritada zindanların üzerine geldiğinizde çeşitli aspektler görürsünüz. Her karakter için bulunabilir olan bu aspektleri zindanları bitirerek elde edebilirsiniz. Ama zindanlarla alınmayanlar da mevcut. Bunları düşürdüğünüz eşyalardan elde ediyorsunuz. Eşyaların kenarında demirciye gittiğinizde ikon beliriyor. Bunun anlamı bu eşyayı kırdırırsan bu aspekti elde edersin veya bu aspekt sizde varsa daha yüksek yüzdesine sahip olursun anlamına geliyor. Ekranda gördüğünüz güç rehberine girdiğiniz zaman hangi yüzlere sahipsiniz, kaç seviyede bunları da buradan isterseniz filtreleyebilir, isterseniz de seviyelerini görebilirsiniz. Malzemenizi ve istatistikleri görmek isterseniz karakter bölümünü açıp burada saldırı, savunma, genel dirençleriniz, malzemeniz ne kadar var buralara tıklayarak görebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz karakter barbar. Kuvvete baktığınız zaman 3274 kuvvet var. Her karakterde bu farklılık gösteriyor. Büyücü ve ölüm büyücüsünde zeka olarak gidilir. Druid'e baktığımız zaman da irade kullanılır. Hayduta ve ruh doğumlu karakterine baktığımız zaman da onlar maharet ağırlıklı gider. Eşya büyüleme sisteminden bahsedeyim. Eşyalarda istemediğimiz bir özelliği malzeme ve para karşılığında değiştirebiliyoruz. Malzeme ve parayı karşıladığımız sürece istediğimiz yüksek rol gelene kadar değişebiliriz. İstediği para her basıştan sonra katlanır, belli bir limitte durur. O yüzden paranıza dikkat edin. Eşyaya müdahale ettikten sonra bir uyarı karşımıza çıkıyor. Ve eşyaya müdahale ediyorsunuz, hesaba bağlanıyor, satamazsınız, takas edemezsiniz diye bir uyarı çıkar, bilginiz olsun. Bu eşya büyüleme sistemini de yine Okultist'e gelip buradaki seçenekten yapabiliyoruz. Eşyayı büyülemeden önce sağ üst köşede gördüğünüz ikona tıkladığınızda bu eşyaya gelebilecek özellikler neler, bunları önceden görebiliyorsunuz. En düşük ve en yüksek değerleri de burada görebilirsiniz.
Karakterinizde eşya değişikliği veya güçlendirme yaptıysanız bunu test etmek istiyorsanız Kyovashad'daki eğitim alanına gidebilirsiniz. Eğitim alanında çeşitli ayarları bu heykelden yapabilirsiniz. Bir build takip ediyorsanız oyunu Türkçe oynarken bunu anlaması zor. Oyunu İngilizceye alıp gerekli aspectleri isimleriyle Occultist'e yazarsanız rahatça bulabilirsiniz. Tavsiyem oyunun hikayesini Türkçe oynadıktan sonra artık İngilizceye devam etmeniz. İşkence seviyesi 1'e geldikten sonra artık yıldızlı eşyalar düşmeye başlar. İşkence seviyesi arttıkça da bu eşyaların düşme oranı artar. Aynı durum Uber bosslar için de geçerlidir. Peki bu yıldızlı eşyaları düşürmek için ne yapmalıyız? Öncelikle şans çok etken. En basit sandıktan veya düz yaratıktan 3 yıldızlı eşya düşebilir veya en zorlu yerden yıldızsız eşya bile gelebilir. Yani aslında sadece oynamanız yeterli. Sağ ol, çok yardımcı oldun dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten oynamanız yeterli. Oyunda eşyanın nereden düşeceği belli olmaz. Bunun belli bir yeri yok. Cehennem dalgasında bu yeşil alanda, çukurda veya kabus zindanında vakit geçirebilir, buralardan düşürmeye çalışabilirsiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde belki 9. sezon olabilir, belki 10 olabilir. Yeşil alan yerine rengi başka olabilir, çok başka bir içerik olabilir. Onu da zaten güncellemiş olurum. Ek olarak çukurda biriken bu obol puanı ile bu NPC'de istediğiniz bir eşya varsa şansınızı deneyebilirsiniz. Gelelim oyundaki Uber bosslara. Şu anda Lilith ile beraber toplamda 7 tane boss var. Bossların isimleri ekranda. Bu bosslara işkence 1'de girebiliyorsunuz. Bosslar mitik ve unique eşyalar veriyor. Mitik eşyaların düşme yüzdesi işkence 4'te en yüksek. Bossların birbirinden farkı verdiği unique eşyalar kendilerine özel, mitikler bütün bosslar için aynı. Yani barbar için olan unique eşyayı her boss vermiyor. Bu eşyayı veren boss'a girmeniz gerekiyor. Boss malzemelerinden bahsedeyim. Ekranda Grigor ve Varshan'ın istediği malzemeleri görüyorsunuz. Grigor agoni verir, Varshan yumurta verir. Bu iki boss'tan gelen malzemeler sizi Duriel'e götürür. Zir ve canavarın istediği malzemeler ekranda gördüğünüz gibi. Bu bossları öldürdüğünüzde de sizi Andariel'e götürecek malzemeler verir. Boss materyalleri nasıl kasılır bundan bahsedeyim. Cehennem dalgasında core topluyorsunuz ve 250 core ile açılan turuncu sandık size en az 13 canlı çelik veriyor. Burada öldüreceğiniz goblinler size ekstra başka boss materyali de verebiliyor. 75, 125, 150'lik sandıklardan da 3-4 tane çelik almanız mümkün. Kabus zindanından damıtılmış korku kasabilirsiniz. Son olarak Kurast'ta yine boss hürmeti ekleyerek elde etmeniz mümkün. Kurast'ta da nasıl yapılacağını gösteriyorum.
Oyunda mitik eşyalar hariç hesaba bağlı yazısı yoksa bütün her şeyi takas edebilirsiniz. Düşürdüğünüz eşyayı oyun içi trade sohbet kısmına linkleyebilirsiniz. Linklemek için eşyanın üzerine gelip shift'e basılı tutup sol tıklama yapmanız yeterli. Takas sitesinin linki açıklama kısmında mevcut. Battle.net hesabınızda giriş yaptıktan sonra Create Listing'e basıp satacağınız eşyanın ekran görüntüsünü yapıştırın. Bazen algılamada sorun yaşayabiliyor, buna dikkat edersiniz. Tekliflere açığım olarak bırakabilirsiniz veya Exact Price yani yazdığım parayı istiyorum seçip ücretinizi girebilirsiniz. Marketplace'e tıkladığınızda da başkalarının sattığı eşyaları görürsünüz. Filtre kısmında aradığınız eşyanın özellikleri veya unique eşyaysa ismini girip detaylı arama yapabilirsiniz. Kendi sattıklarınızı görmek için My Listing'e tıklayarak görebilirsiniz. Satın almak istediğinizde Offer tuşuna basıp kişiye mesaj attıktan sonra kendisini ekleyebilirsiniz. Eşyalarınızı güçlendirmek için gereken ana malzeme Obducite. Bu malzemeyi Kabus Zindanı'ndan, Kurast Yeraltı Şehri'nde usta işi malzeme veren Hürmet'i kullanarak veya cehennem ordularından elde edebilirsiniz. Eşyalarınıza en fazla 12 seviyeye kadar yükseltme yapabilirsiniz. 4, 8, 12. yükseltmelerde %25 ek güçlendirme verir ve bu rastgele gerçekleşir. 4. basışta mavi, mavi gelene tekrar gelirse sarı, sarıdan sonra yine tekrar gelirse de turuncu olur. Tekrar selamlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sorun olursa da, merak ettiğiniz bir şey varsa da ya da bilmediğiniz bir şey varsa, eksik anlattığım bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.